Öncelikle herkese selamlar. Uzun zamandır ara verdiğimiz SenSor isimli programımıza tekrardan geri dönüyoruz. Alper abi, nasılsın, iyi misin?
Selamlar Erhan, ben deyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim abi. Ben de çok iyiyim. Yeni sezon başladı. Gümbür gümbür geliyoruz. Galatasaray'da da çok güzel şeyler oldu. Taraftarda biraz panik havası var ama bir bilen olarak Sensor'un ilk sorusuyla başlamak istiyorum. Galatasaray'ın transfer sürecini nasıl buluyorsun abi?
Evet, biliyorsun Galatasaray yeni bir yönetim. Teknik direktör Domenec Torrent'e teşekkür edildi. Sportif direktörün görevine son verildi. Yeni yönetim, yeni bir sayfa. Birçok yabancı hocanın ismi geçiyordu transfer döneminde. Ama beklendiği gibi Okan Buruk hocayla anlaşma imzalandı ve Okan Hoca'nın istekleri dahilinde Galatasaray transfer dönemine girdi. Galatasaray sekiz oyuncuyla anlaştı ve anlaştığı bu oyuncular arasında Kazımcan için gelişmekte olan bir oyuncu diyebiliriz ve iyi bir rotasyon oyuncusu diyebiliriz ama bir soru işareti var yanında. Onun dışında Galatasaray'ın aldığı oyuncuların hepsi Seferovic, Oliveira, Torreira, Mitchell, Abdülkerim Bardakçı, Martins, Leduba, bu oyuncuların hepsi ilk on birin bir parçası oldu. Yani direkt ilk on bire bazı senaryolarda yazmasam bile bir rotasyon oyuncusu değil, ne yaptığı üç aşağı beş yukarı kestirilebilecek. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, ne yapacağı üç aşağı beş yukarı kestirilebilecek bir oyunculardı. Çünkü kendi reputasyonlarını kendileri, Mitchell'ı tabii ve Abdülkerim bir kenara koyarsak diğer oyuncuların hepsi ilk dört ligde kendilerini ispatlamış oyuncular. Galatasaray transfer dönemini evet doğru buluyorum. E, geç kaldı mı transferler? E, normal. Niye? Çünkü yönetim mazbatayı ne zaman aldı? Teknik direktör değişimi. Transferler genelde ülkemizde hep geç kalıyor. Ekonomik koşullar, diğer koşullar. Umarım önümüzdeki sene transferler geç kalmaz. Ben Galatasaray'ın doğru yolda olduğunu düşünüyorum. Özellikle iki tane defansif orta saha oynayabilen oyuncu. Birisi Mitchell, birisi Torreira. Çok önemli bir transfer ve Galatasaray omurgası oluştu. İşte Abdülkerim, Torreira, Oliveira, Mitchell, Seferovic, Muslera ve Victor Nelsson dışında alınan oyuncular Galatasaray'ın omurgasını oluşturan oyuncular. O yüzden transferler iyi, doğru transferler, çok riskli transferler değil ve fiyat performansa baktığımda beni şaşırtan hamlelerde oldu. Örneğin Torreira transferi, evet sözleşmesine bir sene kalmıştı ama çok zor bir transfer olabileceğini söylüyordum. Çünkü İtalya Serie A'da çok iyi bir performanstan sonra geldi ve Serie A'da üç kere ayın oyuncusu seçildi. Kariyerinde hiç yapmadığı kadar gol katkısı yaptı. Oliveira'ya bakıyoruz. Çok farklı bir profil. Özellikle Galatasaray'ın serbest atışlardaki sorununu çözecek bir oyuncu. Şu anda dinamizm olarak ne verdi ne vermedi e, o tartışılır. E, bence doğru kullanılmıyor. Kullanılması gerektiği gibi kullanılmıyor. Önümüzdeki haftalarda teknik heyet doğru yolu bulacaktır. Mitchell talihsiz bir sakatlık, Leduba keza öyle. Bu oyuncular gerçekten yüksek profil oyuncular. Seferovic E, kalitesi belli, kumaşı belli. O da gol attıkça kendisine gelecektir. Golcülerde biliyorsunuz işin mental boyutu, hani ilk gol ve daha sonrası çorap söküğü gibi gelir diyoruz. Transferlerle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Ben yönetimi genel olarak başarılı buluyorum.
Teşekkürler abi. Peki ikinci soruma geçmek istiyorum. Geçtiğimiz üç haftaya baktığımızda oyunu ve elde edilen altı puanı nasıl buldun? Oyunda gelişmesi gereken noktalar sence nelerdir?
Bir kere elde edilen altı puanı oyuna göre çok iyi buluyorum. Hatta yedi puan da olabilirdi. Giresunspor maçında Galatasaray talihsiz bir gol yedi. Abdülkerim için de travmatik bir olaydı. Abdülkerim'le ilgili görüşlerimi daha önce hem sosyal medyada hem e, Atistix medyada hem de Futbol Biz ekranlarında yaptığımız analizle söylemiştik ne kadar kaliteli bir oyuncu olduğunu ve onun da zamana ihtiyacı olduğu yönünde. Özellikle Antalya maçında Galatasaray zorlandı. Çünkü çizgisel defansında organize olamayan bir Galatasaray vardı. Buna rağmen ilk yarı skoru bulabilirdi Galatasaray. Şunu söyleyelim, maçı tutan oyuncu Fernando Muslera oldu. on üzerinden on. Kurtardığı penaltı dışında, aslında o kaçırılan bir penaltı ama onun dışında özellikle birebirlerde kadroda yabancı kaleci tutmanın neden olduğunu ya da niçin yabancı kaleci tutmalı ve yabancı kaleci performansı nasıl olmalı, bunları bizlere bu maçtaki performansıyla anlatan bir Muslera oldu. on üzerinden on diyebiliriz. Giresunspor maçında yeni transferlerin gelişi, işte Torreira, Dries Mertens transfer sorunda zaten bunları cevaplamıştım. Taraftarı gerçekten de çok motive etti, aşırı motive etti. Nef Stadyumu tıklım tıklım doluydu. Çok güzel bir atmosfer vardı. Sonuç herkesi karamsarlığa doğru yöneltti, üzdü. Bir sonraki maça büyük bir soru işareti koydu. Şundan dolayı Galatasaray çok fazla organize olamadı. Özellikle ofansif aksiyonlarda yine maçın kırılma anları vardı. Oliveira'nın kullandığı serbest vuruş biliyorsunuz direkten döndü. Ama Giresunspor gibi bir takıma yani kadar çok oyuncu kaybettiler ki Süper Lig seviyesinde oyuncu. Yani Galatasaray'a karşı Galatasaray'ın çok iyi oynayamadığı bir maçta hiç varlık gösteremedi. Tabii ki Abdülkerim'in yaptığı talihsiz hata. Galatasaray için ofiste kötü bir gündü Giresunspor maçı. Homurdanmalar başladı. Şimdi Ümraniyespor maçına baktığımızda Ümraniyespor Giresunspor'a nazaran özellikle oyunun geçiş fazında çok daha efektif bir takım. Organize olabilen ve takım oyununu başka takımlara göre daha iyi oynayan bir Ümraniyespor var. Recep Hoca gerçekten yapmak istediklerini bir şekilde elindeki kalite yeterli olmasa da sahaya yansıtabiliyor. Bakınız Fenerbahçe maçı özellikle ilk yarı çok iyi oynadı. Antalyaspor'a karşı gol beklentisi daha yüksek bir Ümraniyespor vardı. Galatasaray maçına baktığımızda özellikle Galatasaray'ın önceki maçlarda çizgisel defansta uyum sorunu olduğunu, Abdülkerim'le Nelson arasındaki o iletişimin çok iyi olmadığını ve beklerin ters kademede eksikliklerini söyledik. Ümraniyespor'da da Develle gibi, Onur Ayık gibi, Bitayip gibi güçlü bir hücum hatları var. Savaşçı, iki tane merkez orta saha, Mirsic, Avanao, özellikle Avanao bence elinden geleni yapan bir oyuncu. Orada dinamizmi getiren bir oyuncu ve Oğuz Gürbulak diye bir oyuncu var. Zaten maçta da on üç kilometre koştu. Yani oradaki yapı sanki biraz daha sağlıklı Giresunspor'a nazaran. O yüzden E, hafif telaşlıydık. Aslında Geraldo'yu kullanmadı Recep Hoca. Ben Geraldo tercihini yapar diye diyordum. O da çok tehlikeli bir oyuncu. Sonradan oyuna girdi. George ve Geraldo. Galatasaray Ümraniyespor deplasmanına gitti ama tabii ki atmosfer deplasman gibi değildi. İlk yarı açısından Galatasaray altmış üstü top kaybı yaptı. kırk küsür hatalı pas. Ümraniyespor da çok hatalı pas yaptı ama Galatasaray açısından baktığımızda futbol severler için işkence gibi maçtı. Hem yorulursun hem üzülürsün ya, yapmaman gereken bir şey vardır. Fiziksel bir efor sarf edersin. Boşu boşuna yapmış olduğun bir efor. Aynı hislerim o şekildeydi. Ama Galatasaray sıfır sıfır girdi ve devre arası bir hamle geldi. Emre Akbaba yerine Dries Mertens oyuna girdi. Evet, Dries Mertens bir kalite getirdi. Pası veriyor, gol koşusu yapıyor. Çok fazla pas hatası yapmıyor. Dikin oynayan bir oyuncu. Zaten ceza sahası içinde iki kere topla da buluştu. Bir kere dışında, bir kere içinde. Çok güzel bir zamanlamasıyla Boyen'in attığı topta oradan, o mesafeden bence iyi bir kafa vuruşu çıkardı Dries Mertens ve bir tehdit. Oyuna girdiği an rakibi psikolojik olarak da tehdit eden bir oyuncu. Galatasaray'ın bu maç genelinde oyunun hiçbir fazlarında çok fazla organize olduğunu göremedik. Oyunun cycle'ına baktığımızda aslında şöyle bir cycle çizebilirsek ilk olarak savunma, sonra savunmadan geçiş oyunu deniyor ülkemizde ama aslında o hücum geçiş fazı, daha sonra atak, ondan sonra ataktan da defans geçiş fazı. Kimilerine göre, örneğin Ralf Rangnick'e göre bir diğer faz ise serbest vuruşlar. Çünkü yapılan bir araştırmaya göre neredeyse yüzde otuz civarında gollerin serbest vuruşlardan direkt ya da indirekt şeklinde geldiği. Tabii takımlar çalışmalarının yüzde otuzunu buna adıyorlar mı? O ayrı bir tartışma konusu. Yani oyunun fazları içinde de mesela atak fazına bakalım. Atak fazında hep genelde diyorlar ya işte oyun kurma. Aslında atakta da bir build up var. Orada da bir oyun kurma var. Ondan sonra e, biliyorsunuz orta sahadan bir ilerleme, üçüncü bölgede bitiricilik ya da üçüncü bölgeye doğru delici bir penetrasyon. İşte kontratak var, kontratak var. Yani Galatasaray bunların özellikle mesela kontratakta birçok pozisyon gösterebilirim. Yunus ya da Kerem'le getirdiği toplarda daha uygun arkadaşlarını bulamıyorlar. Bence hem Yunus'un özellikle Kerem'in biraz daha basit oynaması lazım. Johan Cruyff'un dediği gibi futbol basit bir oyundur. Zor olan ise basit futbol oynamaktır. Sanki birilerinin Kerem'in kulağına böyle bir yüz bin kere günde söylemesi lazım. Özellikle Kerem'in kendini ispatlama duygusunda bulunduğunu ve bunun aşırı motivasyondan dolayı biraz daha inisiyatifi kendine aldığı ve pas opsiyonu oluştuğu an arkadaşlarının topla buluşmadığını gösteriyoruz. Aslında buluşturabiliyor. Mesela Seferovic attığı bir top var. Çok zoru tercih ediyor orada da. Hani direkten dönen pozisyondan bahsediyorum. Yani ceza yanı önü zon on dört dediğimiz bölgede bir iki oyuncu vardı o pozisyonda. Kerem onun yerine iki stoper arasına atan oyuncuya çok zor ama inanılmaz güzel bir top attı. Pozitif bir örnek. Yani bunları da çok fazla yapmasına gerek yok Kerem'in. Kerem orada ceza yayının önündeki arkadaşına topu verse alacak tekrar. Ya şut ya Daha kilit bir pasla, daha garanti bir pasla sonuca gidebilecek. Dediğim gibi özellikle oyunun atak fazında organize olamayan bir Galatasaray vardı. O yüzden Comparisonator verilerinden size bu maç özelinde bir şey okumak istiyorum. Comparisonator'a da teşekkür edelim. Futbol Data karşılaştırma platformu bizim partnerimiz. Atak aksiyonu Galatasaray kırk dokuz atak aksiyonu yapıyor ve bunların yirmi biri başarılı arkadaşlar. Yani yirmi sekiz atak aksiyonunda başarısız olan bir Galatasaray var. Öte yandan Ümraniyespor altmış bir atak aksiyonu yapıyor ve Ümraniyespor yirmi altı başarılı. Yani onlar aslında genel olarak daha başarısız ama beni burada çok düşündüren Galatasaray'ın bu atak aksiyonlarının sayısındaki düşük rakam, bu kadar topun Galatasaray'da olduğu bir maçta sevgili dostlar. Son olarak da şunu eklemek istiyorum. Dries Mertens gibi bir oyuncu, Emre Akbaba gibi bir oyuncu. Galatasaray bu oyuncuları doğru kullanabiliyor mu? Geride kalan üç maça baktığımızda Emre Akbaba için ve bir buçuk maç ya da bir maç diyelim hadi kırk beş dakika kırk beş dakika Dries Mertens için çok fazla doğru kullandığını söyleyemem. Bu oyuncuların gol çizgisine yakın bir yerde buluşması ve kaleyi böyle cepheden gören, yani X T oranı yüksek bölgelerde topla buluşması lazım. X T ne? Expected threat. Yani tehdit beklentisi yüksek bölgeler. Tehditkar bölgeler. Gol çizgisine yakın bölgeler. O yüzden derine gelip oyun kurmasına gerek yok. Ne Emre Akbaba'nın ne de Dries Mertens'in. Yapabiliyorlar mı? Yapabiliyorlar. Özellikle Dries Mertens bunları yapabilen bir oyuncu. Ama bu oyuncuları efektif kullanmak için, bu oyuncuları skor yaptırmak için oyuncuların orada oyun kuran ya da pas atan oyuncudan ziyade o dediğim bölgelerde hem ceza yayı önünde hem de o golden zone'u, altın alana yakın yerde topla buluşması lazım.
Teşekkür ediyorum abi. Üçüncü sorumla devam ediyorum. Klasik bir soru. Her sezon başı, her devre arasında duyduğun soru. Transferde sence öncelik ne olmalı? Hangi pozisyonlara ya da hangi oyunculara öncelik vermeliyiz?
Şimdi Galatasaray'ın kadrosuna baktığımızda dediğim gibi sekiz oyuncu, bunların yedisi ilk on bire direkt etki edebilecek bir oyuncu. Ama biliyorsunuz sözde Süper Lig'de üç yerli oynatma zorunluluğu var ilk on birde. Bu da ister istemez şu anda elinizi Yunus Akgün, Kerem Aktürkoğlu ve Abdülkerim Bardakçı'ya mahkum ediyor. Çünkü onların yerine girebilecek oyuncular, evet yetenekli oyuncular, evet performans verebilirler ama bunu istikrarlı bir şekilde düşünemiyorsun. Yani tam emin olamıyorsun ya da daha önceki performansları ışık vermiyor oyuna girdikten sonra. İşte Emre Kılınç evet doğru bir hamle miydi? Doğru hamleydi. İyi işler yaptı ama Emre Kılınç gösterdiği performansla örneğin Yunus Akgün ya da Kerem Aktürkoğlu'nun yerine önümüzdeki maç yazamıyorsun. Yani tam olarak forma rekabetine girebildiklerini düşünmüyorum. Emin Bayram haksızlık etmeyelim. Metehan Baltacı iyi kaliteli oyuncular ama Abdülkerim'le forma rekabetine girebilirler mi? Tartışılır. Sol kanat keza yine öyle. O yüzden bence Galatasaray için transferde öncelik kaliteli yerli oyuncu olması lazım ki Okan Hoca'nın elinin biraz daha rahatlaması lazım. Onun dışında bu yerli yabancı muhabbetini bir kenara bırakırsak Galatasaray'ın Sıkışan oyunda kilit açacak bir oyuncuya ihtiyacı var. İşte bu kanat oyun kurucu, skor yapabilen bir oyuncu olabilir. Çünkü ayrı bir perspektif katıyor Galatasaray'ın kadrosuna. Ya da bu şu olabilir. Biraz daha merkezden bu işi çözebilen, uzaktan şutlarla skoru çözebilecek ve her an her şeyi yapabilecek böyle özellikli bir oyuncuya Galatasaray'ın ihtiyacı var mı? Valla her kulübün ihtiyacı var böyle bir oyuncuya. Stoper'de özellikle hem Victor Nelsson'la hem de Abdülkerim Bardakçı'yla forma rekabetine girebilecek bir oyuncu ihtiyaç var. Ve eğer Okan Hoca Patrick Van Aanholt'tan sen çizgiye git, sıfıra in, oradan sert ortalarla Seferovic'i besle tarzı bir direktif veriyorsa Patrick Van Aanholt bunu yapamaz. Bunu ne Roy Hodgson zamanında yaptı, ne milli takımda yaptı, üçlü savunmanın solunda oynadığı zaman, ne de daha önce başka takımlarda yaptı sevgili dostlar. Patrick Van Aanholt bir iç bekidir. Yani sol half space'te, sol içte efektiftir. Oyun kurulumunda da, build-up'ta, defansif build-up'ta oyun kurarken orada da sana opsiyon sağlar. Aynı zamanda hücumda yapabilecekleri bambaşkadır. Hem çok efektif şut çeker. Üçüncü bölgede yaklaştığı zaman e, bunun örneklerini Antalyaspor'da gördük. Mesela Bofe'nin kurtardığı ya da bloke edilen başka bir şut daha vardı o bölgeden. Hem de pas alışverişine girip sayısal üstünlüğü getirir. Bunu yapmak için Okan Hoca'nın Patrick Van Aanholt ve bence Boya kanadında Le Dubois geldikten sonra ne yapması lazım? Beklerin biraz daha içe girmesi lazım. Çünkü orada hem boğuşacak fiziksel olarak biraz daha atletik oyunculara ihtiyacınız var. Hem de yetenekli oyuncularınızı çizgiye bastırarak alan ve zaman kazandırabiliyorsunuz. Tabii ki onlar klasik çizgi hücumcuları gibi değil. Oradan içe doğru daha sonra kat edecekler ki bunu Kerem ve Van Aanholt geçen sene çok fazla yaptı. O yüzden eğer Van Aanholt içte kullanılmayacaksa çok büyük ihtimalle bir sol bek hamlesi daha olacağını düşünüyorum. Ve santrafor bölgesinde de konuşulan var. Yani üç dört transfer diyoruz ama bunlarda öncelik genel olarak toparlamak gerekirse kaliteli yerli oyuncu olması lazım, pozisyondan bağımsız.
Teşekkürler abi. Dördüncü ve son soruma geçmek istiyorum. Camianın teknik heyete baskısı hakkında söyleyeceklerin nelerdir? Sence çok mu yükleniliyor?
Evet, dediğim gibi özellikle Giresunspor maçından sonra genel bakış açısı negatif. Teknik heyete ve Okan Hoca'ya. Sürekli söylüyorum, bir kez daha söyleyeyim. Arkadaşlar, yapılan transferlerden yedi oyuncunun ilk on bire direkt oynayabileceğini söyledik. Ve omurgada da Abdülkerim, Torreira, Oliveira, Michu, Seferovic gibi oyuncuların takım omurgasında da bulunacağını, onun üzerine Yunus Akgün'ün de geçen sene takımda olmadığı, yani neredeyse takımın yüzde doksanı Yeni isimlerle kuruldu. O yüzden bu takımın daha çok maça ve zamana ihtiyacı var. Ağır eleştiri yapmadan önce, genel yargılara varmadan önce şunu yapmak lazım. Biraz daha beklemek lazım. En az on on iki maç beklemek lazım ve şu anda üç maç genelinde evet oyunu genel olarak beğenmesek de Galatasaray buradan altı puan çıkarabildi. Hem Bafetimbi Gomis hem oyuna sonradan giren oyuncuların etkisi. Daha sonra tabii bu transferler oturacak. Torreira ilk defa iyi bir performans verdi. Daha iyi olacak. Yani Martens'in oyun süresi gitgide artacak. Yapılacak transferler belli bölgelerde hocanın elini daha güçlendirecek ve hocanın oyun felsefesini umarım sahada görmeye başlayacağız. Çünkü bir hocanın oyun felsefesi, yani bir hoca ne oynattığını hem futbolculara hem futbol severlere anlatmalı. Bu oyuncuyla, bu oyuncu kalitesiyle önümüzde zorlu bir maç var. Daha sonraki programlarda zaten Trabzonspor analizini yaparız. Taraftarda genel bir negatif algı var. Bence ne teknik heyet ne de oyuncular bu negatif algıyı hak ediyor.
Abi teşekkürler. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Evet sevgili dostlar, bu program ilk gösterim olarak yayınlanacak ve bizler de canlı sohbette olacağız. Canlı sohbetteki sorularınıza elimizden geldiğince yanıtlamaya çalışacağız. Eğer kaçırdıysak aşağı yorumlara görüşlerinizi, sorunuzu ve tabii ki yapıcı eleştirilerinizi bırakabilirsiniz. Hepsini okuyorum. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Eğer cevaplayamazsam da beğeni ve kalp sizlere de bırakıyorum. Bu tarz videoları daha çok yapmamız için izlenmemiz çok önemli. İzlenmemiz için de beğeni çok önemli. YouTube'un yapay zekası bu şekilde gerçekleşiyor. O yüzden beğeni desteklerinizi bekliyoruz. Yani sosyal medyadan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Adresimiz aynı sevgili dostlar. The Futbol Biz. Twitter'da ve Instagram'da haber, yorum ve analiz paylaşıyoruz. Kendinize iyi bakın, esen kalın, futbolla kalın. Hoşça kalın.